Kayseri'de mantı mı izlesek ya? Dur bakayım, önce şunu izleyek sonra ona geçelim. Bir tadı damağımızda kalsın.
Bildiğin gecekondu gibi aslında. Bildiğin gecekondu gibi aslında yani. <laughs> Aa, aşkım burası başka bir cennete geldik. Şurada Ajda Pekkan var. Dışında altın varak var. Burada her yer İstiklal. Meydana geldiniz mi her şey İstiklal hocam. Aa, Yaşa Mustafa Kemal Paşa çalıyor. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Nasıl denk geldik böyle bir şeye? Kaç kere Amsterdam'a geldik? Ne zaman denk geldim böyle bir şeye? Herkese merhaba.
Bu YouTuber'lar yaşıyor hayatı oğlum, bak kaç kere Amsterdam'a geldik. Aa, baba. Influencer hayatı.
Ben Orkun. Bugün Amsterdam'dayız. Eşimle beraber Hollanda'ya geldik. Amsterdam'ı 20 dakika uzaklıkta çok güzel bir Vinç Otel'de kalacağız. Biliyorsunuz dünyanın değişik yerlerinde değişik otellerde kalıyoruz. Bugün de Vinç Otel'de kalmak için Amsterdam'ın 20 dakika uzaklığına geldik. Bu gerçekten bir otel. Bildiğin bizim inşaatlarda kullanılan T-vinçlerden otel yapmışlar. Şu son üst 3 katı kiralanabiliyor. Airbnb'den biz bulduk bunu. Geceliği böyle vergileriyle dahil 9000 TL civarında fiyatını da vermiş olalım. Evet.
Geceliği 20 bin lira. Aman ya, o ne la? 2, 4, 6, 3 gece kalsan 60 lira.
Biz odamıza hiç girmedik. Bize giriş bilgileri
Ben gün görenden çıkamıyorum ya Pangos. Dostum biraz kanal büyüsün. Seni de Amsterdam'daki hikayeleri orada anlatırsın kardeşim.
gönderildi. Burada bir resepsiyon yok. Direkt kapının kodunu veriyorlar sana. Kapı koduyla girip içeriden anahtarını alıp kendi odana çıkıyorsun. Şimdi biz de ilk defa gireceğiz içeriği. Çok merak ettim. Aşkım bu arada fotoğraflardan ben baktım. Odalar küçük ve içerisi altın varaklı.
Altın varaklı mı?
Maalesef altın varaklı.
Kro bir şey mi acaba bu?
İçerisi çok kro ama şimdi o Avrupa'da olduğum için Avrupa'ya göre kro değil. Yine sabunluğa takılmayalım, <laughs> tamam mı hocam?
Bu
Sikeceğim amına koyayım, kapanmıyor la. Ah.
sabun yakışıyor mu Allah aşkına ya?
Biraz olmamış.
Hadi şimdi neler yapacağız? Önce gireceğiz, odamızı gezeceğiz, otelimizin bir içini dışını her yerine bakacağız. Sonra çıkacağız, Hollanda'yı gezeceğiz, Amsterdam'ı gezeceğiz. Çok güzel sokak lezzetlerimiz, yapacağımız aktivitelerimiz var. Hadi gittik. Bildiğin gecekondu gibi aslında yani. <laughs> Tersaneymiş burası muhtemelen. Şuradan gemileri çıkartıyorlarmış. Bu vinci de gemileri çıkartmak için kullanıyorlarmış. Sonra herhalde burası kapanmış mı, terk edilmiş mi bir şey olmuş. Müzik eventlerine kalmış ve burayı da kiralıyorlar. Bak eski kafa kapının otomatik kapanması için hidrolik sistem yapmışlar. Şuradan ip geliyor. Bu ip geliyor buradan buraya, ağırlık var. <laughs> Bu ağırlık kalkıyor. O
Bizim bir ara dükkanda da böyle bir şey vardı. Kapıyı hep açık bırakıyorlar diye sürgülü kapıya iple 1,5 litrelik su şişesi bağlamıştık. <laughs>
kapı açılıyor. <laughs> Kapa. Bak kapanınca ağırlık geri iniyor. Şimdi bak buradan asansöre binebiliyoruz. Asansörün içindeymiş bizim anahtarımız. Ya da merdivenlerden çıkın. Ne kadar çıkabiliyoruz? Gel çıkalım.
Şimdi bir dakika. Biz yandan birinci kata çıktık. Asansörün ilk geldiği kat burası. 3 tane daire var. 3 daireden bir tanesi bizimki zaten. Burası da muhtemelen ilk daire. Açabiliyor muyuz? Açamıyoruz çünkü bunun da kapı şifresi var. Key card'ı bulmamız lazım. Ha bak manzaramız. Güzel ki bizimki daha yüksekten olacak.
Güzel ha manzarası.
Daha yüksekten şöyle bir manzara. <laughs> O zaman gel aşağı inelim, asansörle yukarı çıkalım. Aa evet, ahşap kutu. Onun içinde anahtarımız. 3 tane kart var. Suite 2 Secret. Free Spirit 1. Ne? Mr. Kaufman. Bizim değil. İçitmak. İçitmak biziz. Evet. 3 tane daire var. 3 tane anahtar koymuşlar.
E buraya hırsız girse alamıyor mu ya?
Bizimki Suite 2 Secret. İçitmak. İçimak. <laughs> İçimak. Secret Suite'de kalıyormuşuz. Gizli suite. Neymiş gizli suite?
O şifreyi kırarlar oğlum.
Aa, bu asansörde kalırsan diye aşkım. Tepede hatch var.
Ha buradan çıkabiliriz.
Manyak mısın nesin? Odayı merak ediyor musun?
Asansörü merak ediyorum, ben hiç bakmadım şu an.
<laughs> Diyor acaba. Aa, aşkım burası başka bir cennete geldik. Bu nedir? Çok güzel burası. Orta alana, lobi alanı sanıyorum burası. Çıktık, çok güzel. Burada böyle şeyler, süsler koymuşlar, eserler koymuşlar, tatlış bir yer yapmışlar.
Bence burası
Allah işte tatlı durmuyor baba, adam bildiğin hangara ve 2-3 tane aksesuar koymuş ya.
bizim odanın.
Mı? Bak orada asansör var. Aa, en üste çıkıyor asansör.
Bir açar.
Gel bir şu kapıdan bakalım içeri. Tuvalet diyor çünkü oraya, onu anlamadım. Burası tuvalet diyor. Nasıl tuvalet? Ortak tuvalet. Yoksa bizim tuvalet mi bu?
Bence burası bizim oda direkt.
Aşkım burası tuvalet. Yok, erkek kadın ayrı bir de. Duş da yok burada. Nasıl yani? Ya bizim odayı bulmamız lazım o zaman. Aa, oturma yeri var. Burada oturuyorsun bak. Manzaranın güzelliğine bak. Ne öyle oturdun.
Ay.
Şöyle. <laughs>
Manzara güzel ama bak.
Aa. <laughs> Gızal yapmışlar. Devam. Ne o? Ötüyor. Houston, we have a problem. İçeri giremiyoruz. Şimdi bizim bulunduğumuz kısım aslında dış kısım gibi bir yer. Anahtarla normalde şu asansörden bizim yukarı çıkmamız gerekiyor. 3 tane daire var. O 3 taneden bir tanesi bizimki. Biz buradan yukarıya çıkamadık çünkü bize verdikleri
Odayı merak ediyorum. Odası güzel olabilir.
anahtarlar çalışmıyor. Diğer odaların anahtarlarını denedik, o da çalışmıyor. Şimdi kadın gelecek, bisiklet de geliyormuş. Yarım saat onu bekleyeceğiz. Ama yağmur yağıyor. Ne yapacağız bilmiyoruz. Yani bizim burayı çekip sonra şehir içine gitmemiz lazım bir şekilde. Motora binebilecek miyiz yağmurda? Meçhul. Bir yarım saat, bir saat uğraştık. Enektarımızı aldık, yenisini. İnşallah çalışacak bu sefer. <laughs> Bu sefer çıkacağız inşallah. <laughs> Hocam okuttum. Yes. Kaçız biz? Secret 2. Aha. Yükseliyor. <laughs> Roller coaster'dayız mübarek ya. İniyoruz. Aa. <laughs> Kapı bu.
Ah geldik. Sedir. Nasıl yani? Kilim. <laughs> Diyorum ya bak bizim memleketten özeniyor bunlar hep şeylere. Tatlı şu değişik bir yer değil mi bak? Üst katımız var galiba. Aa yatak üst katta evet. Gel oda turu. Hocam oda turu uzmanı sizsiniz. Lütfen siz gezdirin beni.
Seri yapmamız lazım. Hazır mısın? <laughs>
Niye? Bizde öyle değil. <laughs> Bizde öyle bir şey yok. Merve sürekli bizim gittiğimiz bütün otellerden kendi telefonuyla böyle hızlandırılmış oda turu çekiyor. Biz onları ileride birleştirelim böyle anı olsun diye. No entrance mı? Ah. Hastir gel aşkım.
Lan no lan no entrance la.
Hastir. Ver onu, çok güzel. Allah daha böyle yarabbim.
Düşersin la.
<laughs> Çok yüksek. Kapak fotoğrafı. Şöyle göstereyim. <laughs> Bura bizim dükkan. Buradan yukarı çıkabiliyoruz ve vinçin en tepesine doğru gidebiliyoruz. Tamam, ona bakarız. Önce oda turu. Normalde buradan bu arada çıkmak yasakmış. 250 euro da cezası varmış. Aramızda kalsın, söylemeyin ablaya, görmesin.
<laughs>
Evet, burası salon odamız. Bir şey diyeceğim bak, kahve makinesi koymuşlar ama <laughs> gerçekten mobilya olmadığı için yere koymak zorunda kalmışlar. Bunlar ne ya? Bizim geçen antika videosunda benim aldığım şeyler bunlar değil mi? He, tuvalet, duş. <laughs> Vuracağım, elim gidiyor, ne yapayım? Vurmam lazım. Gel bak şurada bir... Aa. Ha, burası dışarıdan baktığımızda dışa çıkık balkon gibi bir alan görünüyor. Orası burası.
Ben burada rahat olamam ya. Bu vinç baba adamı strese sokar ya.
Burası dışa çıkık şu an. Aa, çok güzel. Ver bak manzarayı göstereyim. Bak yan pencere manzarası, ön pencere manzarası, alt pencere manzarası,
Bak burası güzelmiş ama ha. Oğlum gelin yapak la bunu İstanbul'da bir yere. Ama nereye yapacaksın ki?
sol pencere manzarası. Öf. Gel üst kata bakalım. Burada bir şey yok başka zaten. Yatak var, küvet var. Şu yatağı yani Türkiye'de bir otele koysalar etmediğimiz laf kalmaz yani. Bak şurada Ajda Pekkan var. Dışında
Oğlum sanki ne bulduysa koymuş gibi ya. Bence bura oğlum ne bulduysa koymuş, bir olayı yok gibi buranın ya.
Türkiye'de bir otele koysalar etmediğimiz laf kalmaz yani. Bak şurada Ajda Pekkan var.
Bir de çok soğuk olur oğlum.
Dışında altın varak var. Şurada lila perde var. <laughs> Renk cümbüşü. Küvet. <laughs> Şurada vantilatör var. Bornoz koymuşlar. Arkada böyle gecelik gibi.
Giy bakayım.
Oldu mu? Burada da çok fazla bir şey yok. Bir tane bluetooth hoparlör koymuşlar. Bir tane televizyon koymuşlar. Burada da asansör manzaramız var yatak odasından.
Ki asansörden geçerken insanlar o zaman her şey görünüyor. Diğer odalara bakarak çıkıyorsun.
Aa, evet.
Evet oğlum la. Ne kadar saçma la.
<laughs> Öyle bir saçmalık var. Evet, oda turunu tamamladık. Yukarı çıkalım. Yağmur yağıyor, kayar. No, sen gelme.
Hayır. Sen de çıkma.
Buraya kadar gelmişiz, bir şey yapmayacağız mı? Ama burası da tehlikeli ya, anasını satayım. Evde olduktan sonra insan bir tık daha düşünüyor.
Tehlikeli ya, yapmayın.
Bir tık daha akıllı hareketler yapıyor.
Bunun daha yükseği gibi düşün.
<laughs>
<laughs> Aynı manzaraya şöyle bakıyormuşsun gibi düşün ya.
Ben böyle dolandırıcılık görmedim. Ama yerler gerçekten kayıyor yani. Yağmur başladı, bayağı da yağıyor.
Otel odasını beğendiniz mi? Allah için doğruyu söyleyin, ben beğenmedim. Sanki böyle ne varsa koymuşlar gibi ya. Bu kamera olayı çok güzel ama bak.
Evet, Amsterdam'ın merkezi Dam Meydanı. Güzel kilisemiz var hocam. Çok güzel gezecek yerlerimiz. Amsterdam'ın Taksim'i gibi düşünün. Buradaki sokaklarına dön buraya. Şurası İstiklal. Şurası da İstiklal. Ara sokaklar var, onlar da İstiklal. Burada her yer İstiklal. Meydana geldiniz mi her şey İstiklal hocam. Burada şarkı söylüyorlar, müzisyenler var, sokak performansları, martılar, yine martıya yem alıp atıyorsun. Aynı Taksim burası.
Amsterdam güzel yer ya.
Şimdi burada muhtemelen hayatınızda ilk defa göreceğiniz, bizim her geldiğimizde deneyimlediğimiz çok güzel yiyecek şeyler var. Şimdi Febo bulalım. Febo ile başlayalım. Febo'ya bayılacaksınız. Gel atıştıracağız. Taksim,
Benim burada tek sevmediğim şey abi, sokakta yürürken sürekli amına koyayım şey kokusu geliyor ya. Ot kokusu geliyor amına koyayım. Sürekli burnuna vuruyor.
Taksim. Abi bir de burada o kadar çok
Yani oksijen çekemiyorsun amına koyayım.
dönerci kebapçı var ki, o kadar çok Türk restoran var ki. Hep geçerken tutamıyorum kendimi.
<laughs> Tarih kokuyor evet.
Abi kolay gelsin yapıyorum.
<laughs> Çok rahatsız ediyor.
Gel Febo şurası. Oha, Febo sırası mı bu? Yok hayır. Patatesciye gireceğiz. Patates, tavuk yemek için ta Amsterdam'a mı gideceğiz diyenleri duyar gibiyim. Videomuzun sponsoru Osmaniye. Girip siz de lezzeti sipariş 50'ye varan bir bit işlerinizi almayı unut. Tatlı kızartması çok meşhur. Çok güzel patates kızartmacılar var. Ama hepsinin önünde böyle sıra var. Bak bak, bu patatesci gerçekten evet bir numaralı patatesci bu ama hepsinin önünde bir numaralı patatesci yazıyor.
Ben buradan yedim la.
Bak gel gel gel.
Biz burada bir hamburgerci vardı bir tane. Bak orası çok güzeldi ha.
Gel gel gel. Şuraya kadar sıra var. Ama Febo yiyeceğiz.
Febo'yu.
Arkadaşlar Febo çok güzel. Franchise fast food diyorsun ama böyle şey ufak fırınlar için. Gel göstereyim ya, otomatlar var. Reklam alsam bu kadar anlatmam. Vallahi çok seviyorum. <laughs>
Bak burayı bilmiyorum bak. Bilsem diye denerdim. Ne la bu?
Bunun franchise'ını alıp Türkiye'ye açacağız. Bizden franchise almak isteyenler aşağıya yazsın. Şimdi burada otomatlarımız var. Bu otomata telefonu okutuyorsun. Otomatın düğmesine basıyorsun. Otomat açılıyor. İstediğin yemeği alıp çıkıyorsun. Bu otomatları da içeride normal Burger King'de, McDonald's'ta olduğu gibi amcalar hazırlıyor. Otomatları dolduruyor. Sen otomattan almış oluyorsun aslında. Şimdi burada her şeyi kredi kartıyla pataküte alıyorsun. Bunun en güzeli hangisi?
Şu adamın aldığı güzeldi.
Evet, olur o. Ha, peynir Kraket alalım gel. Peynir kraket nerede? Nerede? Cheese? Yok. Aa, peynir yok. Peynir kraket nerede? En güzel şey o. Buradan ödemeyi çekiyor. 2,5 euro verdik hocam. 2,5'u 20 ile çarptım. <laughs> Kalbime indi. Bunu sonra geri kapatıyorsun. Bu kadar ya. Böyle. Çok kolay. Bir dakikaya çıkıyormuş peynirler. Gel bunu
Emin. Değil mi? Bayağı bizim fikrimiz ya. Biz de arkadaşlarla böyle bir şey düşünüyorduk arkadaşlar. Biz de diyorduk ki lan alışveriş merkezlerine otomatlar kursak ama bizimki böyle değil. Normal bir otomat düşünün, içinde işte pizza dilimi, hamburger, patates. Hani böyle hızlı yiyeceğin şeyler olacak. Tak paranı ödeyeceksin, tak alacaksın ama sıcak tutacak hep içinde. Çok mantıklı da bence harbi tutar da Türkiye'de de işte bizimkiler sonra caydı ya.
yiyelim. Şimdi burada oturacak yer olmuyor genelde. Hiçbir feboda olmuyor. Böyle kenara dikiliyorsun ayakta. Dikildim. Böyle yiyorsun. Ama güzel. Bunun içinde ne var? Bulyon var, sebze var, bir de et var bunun içinde. Dışı da çıtır kızartma. Bunun işte vegan olanı var, peynirli olanı var.
Kızlar dalga geçti ha az önce. Şey falan sanıyorlar mı? Abi 1000 abonesi falan var, video falan çekiyor.
Sadece sebzeli olanı, etsiz olanı var. Çeşit çeşit var. Bir tane de peynirli var. Onu bekliyoruz şimdi. Bir dakikaya çıkacakmış. Ya bunu gömelim o sırada. Okey. Benim hayatımda 10 üzerinden 10 verdiğim tek şey bu galiba. 8 Michelin yıldızlı şef gelse, 8 tanesi aynı anda gelse bu değil yani. Bu çok iyi. Very very nice. Table for two.
Sen şaşı mısın ya?
Ben de diyetteyim.
Şaşı değilim. Hoşuma gidiyor diye gözüm kayıyor. <laughs> Ha, peynir gelmiş mi? Kriket? Yes. Geldi bak. Şunlar, bunlar başka bir şey ya. Aa, Yaşa Mustafa Kemal Paşa çalıyor. Yürü! Atam rında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmirli damarım çok pis kabardı. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yani nasıl denk geldik böyle bir şeye? Nasıl böyle bir şeye denk geldik?
Teyze ya teyze.
Kaç kere Amsterdam'a geldik? Ne zaman denk geldim böyle bir şeye? Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Türksünüz değil mi abi? Türksünüz değil mi? Ha, tamam. Eyvallah hocam, çok memnun olduk. <laughs> Selamlar. Kolay gelsin. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Kaç kere geldik, ilk defa böyle bir şeye denk geliyorum. <laughs> Resmen aşkım, memleket damarım nasıl kabardı böyle. Anam dedim, koşuyoruz. İzmirli olunca
Şimdi bir gidiyor peynir kroket yok.
böyle oluyor. Böyle olacaksınız kardeşim. Memleketinizi seveceksiniz. Peynir kroket yiyorduk. Kafam karıştı benim çok. <laughs> Baba baba, peynir kroket sırası oluşmuş.
Gitmesin de.
Kavga çıkarıyor. Tekrar gösteriyorum. 2,5 euro. Allah'ım yine 20 ile çarptım gitti. Siz bu videoyu izlediğinizde kaçla çarpıyorsunuz kim bilir. Evet. Sonra basıyoruz tuşumuza. Yanlış tuşa basarsan ne oluyor? Yani boşa açıyor. Bay bay mı oluyorsun?
Bence bay bay oluyor.
<laughs> Evet, buralarda İstiklal'in ara sokakları. Şurada bak inanılmaz bir tatlıcı var. Burada churros yapıyorlar. Üstüne de istediğiniz sos koyuyorlar.
Bak churro'yu burada yemezsin ki baba ya. Dunkin' Donut.
Can we have one French fries, small? Cheese please. Ah, that will be all, thank you. Evet.
Çantam.
Çantanda ne var?
2 adet içecek, 1 adet güneş gözlüğü, bir cüzdan.
Parfüm. Evet, patatesimizi aldık. Şöyle bir göstereyim. Manzara güzel. Biz üstüne cheddar peyniri sosu koydurduk.
Patatesler biraz daha geniş ama.
Evet, bunlar geniş büyük patates. Bak bakalım. Sıcak ama. Yandın mı?
Ne yenir ha?
Güzel değil ya bunlar. Yalan yani. Number one değiller.
Ya dışı çıtır içi kumpir gibi, bence böyle olması lazım patatesin.
Kızarmış patates.
Güzel.
Patates işte abla zaten. Patatesten ne bekliyorsun ya? Patates.
Güzel. Lezzet turumuz devam ediyor. Evet, yine sadece Amsterdam'da görebileceğiniz dükkanlardan bahsetmeden önce hava bizim her zamanki gibi şansımıza. Biz Maldivlere gittik. 5 gün sağanak yağış böyleydi yani. Fırtına, gök gürültüsü, kasırga çıktı. Hava şansımıza yağmur yağmaya başladı. Evet, biz de hava da karardı. Yavaştan eve döneceğiz de. Şimdi bak, burası çok enteresan bir dükkan. Ördekçi. Bildiğin plastik ördek satıyor. O kadar. Çeşit çeşit ördekler ama işte Donald Trump ördeği var, ejderhalısı var, Godfather'ı var, bilmem ne.
He, aynen öyle Tuna.
Yani lisansını alabildikleri hepsine koymuşlar. Gil. Alalım bir tane, bir tane alacağız. Bir tane seç. Sen seçeceksin. Bunu. <laughs>
Ne değişik la. Bu arada her buradan önünden geçse ucuz olsa harbi almak ister insan.
Çabuk aşkım, bir tane seç Allah aşkına. Yüzde kaç? 10 diyor. 9 6 diyor.
Bunu alalım.
<laughs> Al hadi. Hello. Ha, we don't need the bag. Apple öde. Bunu çantana koyar mısın? <laughs> Hayırlı olsun.
Bu aynen araba önüne. Arabanın önüne bir tane koyacağım bundan.
Şarjımız bitiyor. Hava da kararıyor. Dönüyoruz. Otele dönüyoruz. Ah, ikinci katta. Ha, geliyor.
Ha, geliyor.
Korktum ya.
Falan bir anda bu arada gece gelince bir ne yap yani? <laughs> Korkunçlaştı diyecektim. Baksana yukarıya.
Böbrek nokta avi. İki asansör bariyerimiz var. Aa, odadan kaçış gibi odaya çıkış ya.
Ne düşünüyorsun?
Korktum.
Şuraya bak.
Vallahi hava muhalefeti yaşandı. Şurada oturduk ne güzel ya.
Sürekli tırmanıyor.
Evet, bir de bunun üstüne para veriyoruz. Bu bir enteresan yani. Ne güzel sallanı sallanı. Çıktık. Odayı açtık.
Tuvaletin bile manzarası var.
Nasıl kucağıma kedi olur mu?
Değiştir.
<laughs> Hadi biz yatıyoruz, biz kaçıyoruz. Sabah görüşürüz.
Hiç asansörde kaldım mı?
Günaydın.
Kaldım.
Evet, Vinç Otel dıştan göründüğü kadar rahat değilmiş hocam. Şimdi bir dertlerimiz, içeriye perde koymamışlar. Yani perde var ama yarım kapatıyor, yarısı açık kaldığı için her yerden güneş giriyor. Hiç uyuyamadık. Burası sürekli bütün gece asansörden biri inip çıktı. Sürekli sallandı, sürekli zıngır zıngır sanki tren
Çok rahatsız bir yer oğlum. Dünyanın en boş yeri bak, ben size net söylüyorum.
garayında, metro istasyonunda kalıyormuşuz gibi sallandı. Bir de bu vinç yamuk. Dolap koymuşlar. Dolapların kapakları açık duruyor. Kapatıyorsun geri açılıyor. Şeyde değil. Gönyeli değil. Değişikti ama ya. Hadi biz kaçıyoruz. Kahvaltı edeceğiz, gideceğiz. Biz de geziyoruz. Biz de insanız. Biz de gezelim biraz değil mi? Hep videomu kardeşim. Hadi videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. See you'lar. Sıra dışı otel videosu gelmeye devam eder belki. Like'larsanız. Bye.
Güzel videoydu. Ellerinize sağlık. <sighs> Elinize sağlık.